Bursa'da, A Ş, sokak ortasında kıskançlık nedeniyle çıkan tartışma sonrası erkek arkadaşı A, beş yüzüncü tarafından darbedildi. Kadınlar Günü'nde saçından tutulup yerde sürüklenen A Ş'nin yardımına ise sokaktan geçen ve yanında çocukları bulunan bir kadın yetişiyor ve araya girerek şiddetin devam etmesini engelliyor. Şiddet görüntüleri kameralara saniye saniye yansırken, olay ile ilgili harekete geçen polis, A, beş yüzüncü ve erkek kardeşi S, beş yüzüncü'yü gözaltına aldı. Olay, saat on dört sıfır sıfır sıralarında Merkez Yıldırım ilçesi, Millet Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre kıskançlık nedeniyle erkek arkadaşı A, beş yüzüncü ile aralarında tartışma çıkan A, Ş isimli kadın, birlikte oldukları arabadan inerek uzaklaşmak istedi. O esnada erkek arkadaşı A, beş yüzüncü ve bir kadın da araçtan inerek A, Ş'nin yanına geldi. İki sevgili burada kaldırımda tartışmaya başladı. Kameralara yansıyan görüntülerde tartışma sırasında A, beş yüzüncü, yanlarından bir kadın olmasına rağmen kız arkadaşı A, Ş'yi darbetti. Yoldan geçen kadın ikilinin arasına girerek şiddeti önledi. Bu sırada olay yerinden geçen ve yanında çocukları olduğu gözlenen bir kadın, Kadınlar Günü'nde saçından tutulup yerde sürüklenen A, Ş'ye müdahale ediyor. Kendisini siper eden kadın, A, Ş'nin daha fazla şiddet görmesini engelliyor. Elleriyle A, beş yüzüncü'nün önüne set olarak aldığı darbelerle oldukça yıprandığı görünen kadını korumaya çalışıyor. Darp anı K A M E R A L A R D A ardından çevredeki vatandaşların da toplanmasıyla olay yatıştırıldı. O anlar ise çevredeki bir vatandaşın amatör kamerasına yansıdı. Aynı zamanda çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından da saniye saniye görüntülendi. Görüntülerde, A, Ş'nin, erkek arkadaşının darp etmesi sonucu yere düştüğü görüldü. Polis harekete geçti. Yaşanan olayın ardından, Bursa Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü harekete geçti. Kız arkadaşını yol kenarında darbeden A, beş yüzüncü ile olayın içerisinde yer alan erkek kardeşi S, beş yüzüncü, polis tarafından gözaltına alındı. Darbedilen kadın ise, erkek arkadaşı ve kardeşi hakkında şikayetçi oldu. A, beş yüzüncü ve erkek kardeşi S, beş yüzüncü'nün emniyetteki işlemlerinin ardından yarın adliyeye sevk edileceği öğrenildi.